Edelim. Özet görüntüleri de ekranlara getirdik. Yavaş yavaş veda edeceğiz. Veda öncesinde son sözlerimizi alalım. Çünkü önümüzde bir forma var.
Son sözü şöyle yapayım ben.
Evet, buyurun.
Ee, şöyle göstereyim.
Çekiyorum.
üç Mart bin dokuz yüz doksan iki.
Evet.
Zonguldak'tan
Zonguldak Kozlu'da meydana gelen iki yüz altmış üç maden işçisinin kaybettiğimiz Grizo patlaması ile ilgili. Zonguldak Spor Kulüp basın sözcüsü Sayın Şükrü Öztürk, kendisi bize ulaştı. Ben de bir madenci babanın oğluyum. Amcam da madenci, babam da aynı şekilde. Ee, yakınlarımızı kaybettik o Grizo patlamasında. Çok yakınlarımızı kaybettik.
mekanları cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah mekanlarını cennet eylesin. Ee, Şükrü Bey beni aradı ve formayı tanıtmamızı istedi burada. Şöyle göstereyim. Arkasında iki yüz altmış üç madencinin, kaybettiğimiz madencinin ismi var. Şimdi e, bu bir çağrıysa çağrı, Zonguldak, Zonguldak Spor'a gönül verenler, Zonguldak madencileri, şehrin ileri gelenleri. Ben babam adına elli, Mehmet Ali Metin adına, Şükrü Metin adına elli ve kendi adıma elli tane hemen yazdırıyorum. Sevgili Şükrü Bey beni arasın yarın. Ee, hemen yüz elli tane formayı kendi adıma alıyorum. Ve şehrin ileri gelenleri de nacizane ricada bulunuyorum. Ee, çok önemli bir işe imza atmışlar. Bir kez daha göstereyim. Güzel de bir forma.